tane iz yok. Bütün kubbe boyunca sef aktivitesi raporları alıyorum. Sel yok ediliyor. Kaçık. Bunları sadece sel araştırma dosyalarında gördüm. Evet. üzere. Ama bölge komutanlarımız her tarafta canlanmış sef rapor ediyorlar. Kubbe hatta aşılmadı ama içeride... Aman tarzım. insan olan her şeyi yok ediyorlar. Raşı bulmam gerek. Ben... Ben böyle bir şey için eğitilmedim. Prophet dikkat. Konumuna yakın bir yerde devre dışı bir sinyalci var. Bütün bu sef aktivitesiyle yeniden etkinleşebilir. Sence uzak durmalı mısın? Belki. Ama eğer bir güç kaynağı varsa belki onu kullanabilirim. something. yerleşim paneli kule köprüsünün karşı tarafında. asansör kafesini aşağı indiriyorum. Hala gidecek bir yol her zaman savaşmayı bana mı bırakacaksın? Bak, sen olmayı dilemediğin bir gün bile geçmiyor. O dirimin altında dönüp duran o donanımlı, ıslak, geri zekalı, saçma sapan, sef mutasyon saçmalığına rağmen bunu kabul ederdim. Hadi.

sendikleri. Bunu mutlaka size ödeteceğim pislikler! Hangi cehennemdesiniz? Psycho? Eğer bunu yapan Serpiç'ini bulabilsem, onu öldürürdüm. Hadi. Bu kadar. Greyer kapıyı aç. Bekle. Sev teknolojisiyle birleştiyse neye dönüşeceği hiç belli olmaz. Bunu halledebilirsin değil mi patron? Yap şunu. Bellek kurtarma sistemlerine erişiyor. Hayırlıştırılıyor. Her zaman bir risk vardı. Doğanda temel bir değişikliği tetikledik. Ancak Anladım. teknolojik üstünlüğe sahip. Onlara dönüşmek zorundaydık. Dopamin alıcılarına engelleyiciler yerleştirdim. Yani zemin korunacak. Bunlar kovan zihnine maruz kalırsan tükenirsin. Tamam, şimdi onu çıkaralım. Dopamin engelleyiciler temizlendi. ...kritik, nörolojik değişiklikleri kaydediyorum. Şimdi Seth'le net bir bağlantı yapmayı başarabilir. Bu da Michael, yapmamalısın. Neden olmasın? Yardım olmayacak. Anlıyoruz. Nano giysi bundan sonra tamamen kaldırılır. Özne 8A. Komutan Michael Skies. Hala... ...optimal seviyeye yakın biçimde işlev görüyor... Ama hızlanmış bozulma görülmesi mümkündür. Sen bunu bana sen yaptın. Michael, lütfen beni dinle. Bunun sebebi sensin. Yani demek istediğim senin yüzünden senle savaşıyorum. O mi ilgilendin? Ya da ilgilenir gibi yapıyordun. O yüzden mi? Kendi suçluluğun yüzünden mi? Başka bir seçeneğim yoktu, Michael. Sel programı yüzünden borç içindeydik. Nasıl olduğunu biliyorsun. Bunu yapmaya zorlandım. Bütün o insanlara. Her gün. Her gün çığlıklarını dinlemek zorunda kaldım. Ne yaptığımı biliyorum. İnan bana biliyorum. Ve bunu yaşadığım sürece her Allah'ın günü içimde taşımak zorunda kalacağım. Michael! Ve kötü hissetmek her şeyi hallediyor değil mi? Eğer o kadar üzgünsen eğer ...bunu böyle mi öğrenmem gerekiyordu? Neden açıkça söylemedin... Seni yabancı lanetini? Dinle beni. Nasıl işlediğini biliyorsun. Ve başka bir seçeneği olmadığını da biliyorsun. O gerekeni yaptı. Seçeneğin yok mu? Sadece onun söylediğini yapmak... ...sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Sana bir şey sor. Senin hakkında haklıydım. Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin. Yani başından da bunda çok iyi değildin ama Tanrım şimdiki haline bir baksana. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba? Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık. Seçeneğin var ...herkesin bir seçeneği vardır. Sana bilmem gereken her şeyi söyledim. Bunları hatırlıyor musun? Emrindeki bütün adamlar... ...sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için. Aynen onun gibi. Zayko. Hayır dostum. İyisin sen şu iyisini al git... ...ve kendi savaşında savaş. Her zamanki gibi. Michael! Bekle! Hayır, Claire. Haklı. Bırak gitsin. dikkatli dinleyin. Biraz önce yükselen kırmızı yıldız konusunda bir istihbarat aldık. Baş melek, Sel'in yeni enerji devresindeki temel düzenleyicidir. Ama yaptığı tek şey bu değil. Sistemin dev güç deposu, geniş bir alana yöneltilen enerji silahı yoluyla boşaltılabilir. Yani düşman bileşenlerinin ve şehir bölgesi nüfus azalma olaylarının kesin çözümü anlamına gelir. Baş melek için alternatif sonuçların yeniden verilmesi konusunda protokoller vardır. Bu sonuç SEF 3. aşaması tehdidi ise baş melek mümkün olan en saldırgan protokol setini başlatır. Yükselen kırmızı yıldız. Ah tanrım. New York'u yok edecekler. Tamamen yörüngesel yok oluş.